Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ta e, hesabımı gösteriyorum. Yeni artık Clash of Clans'a başlayacağız, yeni serilere. Ve maça geçelim. yirmi seviyeyim bu arada. Bunlara saldırırsak mı acaba? Saldırmıyor. Bakalım, orada iki tane var. Bir de havanı var. Ee, bir de okçusu var. Şöyle yollayak bunları da. Barbarları da buradan atak. Hmm. Clash of Clans aslında güzel oyun da birazcık eskide kaldı. Ee, ama Clash of Clans yani daha iyi yerlere gelmeyi hak eden bir oyun. Supercell'in oyunu. Brawl Stars videom da şu anda yayında bu arada. Bu videoyu çekerken Brawl Stars videomu da yayınlıyorum. Aldık ya. Hiç zorlanmadan aldık maç. S M L adam takımıymış. Yenilseydik eksi altı yiyecektik ama yenilmedik. Kazandık. Dönebiliriz evimize. Ne yapacağım biliyor musunuz? Dükkana gireceğim. Savunma diyoruz. Çit alıyoruz. Buraya. Ya da şunun yanına mı koyayım? Bayağı geniş olsun. He. Para etmez. Nasıl para etmez? Yükseltme, yıkmam lazım bunları. Ha. Buraya ayrı bir alan açacağım. Dükkan diyoruz. Savunmaya geçiyoruz. Alamıyoruz mu ondan? He, o zaman şunlardan bakın, yeni yapacağımız yere ben bunun için gel, gel yaptım bunu. Şimdi bitir demeyeceğim. Dükkana giriyoruz. Bir tane de ee, bundan alır mıyız? Bayağı bir yeri kaplaması lazım aslında. Buraya koyalım ya. Tamam tamam, sen de oraya gel.
Ve dükkandan da son olarak bir de okçu kulesi, savunmamız çok kötü. Şunu tam şuraya koyacağım. Biliyorum bir sürü şey koydum ama savunmadaydı değil mi? Ha, savunmadaki her şey bitti. Tamamdır. Dükkana giriyoruz. Kaynaklar var üç tane. beş yüzüm yok. Tuzaklara gelebiliriz ama tuzaklardan ooo yaylı tuzak. Şimdi iki tane şuraya koyduk. Kaynaklara gelelim tekrar. Bunu alamıyoruz. Ve bir şey soracağım. Bunu yükseltmemiz için ne lazım? Bir tane bundan. Ha. Şunun adı ne? Kışla lazım bize. Peki kışları nasıl alıyor? Kışlayı kaynaklardan. Hı? Yer değiştirebiliyor muyuz bunu? Ama seni de dışarı koyamam ki. Ben böyle çevireceğim orayı. Ee, ben direkt şuradan şunu yükseltebiliyorum. on iki saat sonra, yani yarın belediye binamız e, olduktan sonra, tam olarak geliştikten sonra büyük ihtimalle videosunu çekerim size YouTube'a göndermek için. Ne yapayım ben bu arada bunu art yükseltemiyorum. Tüm inşaatçıların işi var. Lan alt tarafı iki tanesinin işi var lan. Bu arada biz saldırıya geçebiliriz değil mi? Geçemeyiz. Bu neyi? Birlik edici. He.
Ben böyle fazladan vermeyi seviyorum. Bu kaç seviye? altı seviye. İkisi de altı seviye. Bunu da bayağı bir basacağız. Ee, bu arada benim burada da şeyim var. Gemim var. Bir sonraki adamıza geçelim burada da. Burada yapacak bir şey yok. Burada saldır diyelim. Şimdi bul diyelim. Rakip aranıyor. Aha. Parasını alalım. Oo, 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 bir dakika. Hayır, yenilemeyiz. Aga niye oldu bu şimdi? İzleyemeyeceğim.